Hiç korktunuz mu?
Ay çok korktum. Bak uçanlara sor <laughs> benimle.
Nasıl bir duygu peki?
Harika bir duygu. Bir kere yukarıdan bu ikinci seyredişim. Birincisini seneler önce bir parti toplantısı vardı. Ben de İstanbul'dan Adana'ya gelecektim. Demirel de geliyormuş. Yani o onun için yapılacak bir olaymış. Beni görünce davet ettirmiş kendi grubuna. Beraber gittik Adana'ya geldik, indirmedi. Kaptana dedi ki Adana'nın üzerinde bir dolaş Oya Hanım'a göstereyim neler yaptık dedi. Uçakla, Başbakan da uçakla.
Uçakla gezin.
E, yukarıdan hep dolaştık, o sulama kanallarını, yolları, yapılan şeyleri göstermişti. Ha, ben şeyine, üniversiteden sonra gölün bu tarafa uzandığını bilmiyordum. Sadece o gördüğümüz yer zannediyorduk. Orada gördüm ben ilk defa. O da çok güzel bir e, olaydı. Unutamadım.
Peki yamaç paraşütü fikri nasıl doğdu? Uçmaya nasıl karar verdiniz?
Zaten yamaç paraşütünü duydum, eksik kalmasın dedim. Şimdi yamaç paraşütü aklımdayken, istek varken, eğer dünyayı terk edip gidersem bir yamaç paraşütü için geri gelmek istemem. Onun için yapıp da gideyim dedim.
<laughs> Ya çok tatlısınız ya. Peki neler hissettiniz yukarıda?
Bayıldım, hoşuma gitti. Seyrettim, zevk aldım.
Bundan sonra yapacak mısınız?
E şu anda yine yaparız isterse. <laughs> Çıkarız, fark etmez. O kadar çok şey yaptım ki mimarım. İnşaatlar yaptım, İstanbul'a gittim, restorasyon işlerini yaptım. Fethiye'de gördüm. O zamandan beri hep aklımda.
Kendi memleketinde nasip oldu değil mi?
Evet, Adana'da.
Adana'da.
Ama manzara çok güzel.
Uçmanın yaşı yoktur demek istiyorum. Bunu Oya Hanım'la birlikte herkese ispat ettik. Ee, arabada iki tane kızım var. Ee, yürümeye başlamadan önce uçmayı öğrendiler. Uçmanın ya- yaşı yok. yediden yetmişe demiyoruz, yediden seksen üçe e, herkesin gönül rahatlığıyla yapabileceği oldukça keyifli ve güvenli bir aktivite.
Peki gençlerle Oya Hanım'ın farkı nedir?
Oya Hanım'la gençlerin arasında dağlar kadar fark var. Oya Hanım maşallah e, çok cesur, uçarken de hoş sohbet, keyifli.
E, güvenle uçtuk. Kendisini hem tebrik hem de takdir ediyorum.
Nereden göstereyim Adana'yı yedi.
Çok iyi ya.
Döndüm kaptana dedi ki bize bir tur attır. <laughs>
Çok iyi vallahi. Harika.
Yani sıkı tutmuyorum.
Yo yo yo. Sadece ellerinizi hissedin yeter.
Nasıl hissediyorsun?
Harika. Çok zevkli, çok güzel.
Değil mi? Evet, ben biliyorum.
Harika bir şeydi.
Evet. Geçmiş olsun.
Ayağınıza sağlık.
Çok çok teşekkür ediyorum
Sevgili Serdar, ellerine sağlık.
Rica ederim. Her zaman bekliyorum.
Serdar'cığım. Yani bana inşallah ediyorum Serdar tekrar.
Sıkıldıkça gelin. Oya Hanım. Gelin. Ben teşekkür ederim Oya Hanım, bekliyorum.
Çok güzel uçurdu.
Bu başlangıçtı sadece.